Arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle V I P'lik alacağız arkadaşlar. Ee, bu kanala bayağıdır video gelmiyor. altı gün falan oldu herhalde. Bir hafta falan olmuş olabilir, hatırlamıyorum. Ee, şu an ekranda kaç Robux'lar hemen göstereyim şöyle hemen. Premium oraya gidip. Nerede? Nerede V I P'lik? Heh, V I P. Hemen şimdi gidelim arkadaşlar. İnternet biraz kötü mü çekiyor ne? Şu pengueni yerine sokayım. Hemen gireyim. Tamam, girdim. Evet, yüklensin. Tamam, yüklendi. Evet, gördüğünüz gibi dört yüz doksan dokuz. Hemen get in now yapıyorum. Evet, bunu aldıktan sonra sıfır sonra buna basıyorum ve ok oldu arkadaşlar. Hemen evet, V I P Limo yüz box room. Evet, hemen şuraya yapıyor yazayım. Ve mavi yazıyor, gördüğünüz gibi yanımda V I P'lik logosu çıkıyor arkadaşlar. Hemen bakalım, buraya girelim. Hemen limuzine de bakacağız. Ve gördüğünüz gibi limo. Buraya hemen şey ekleyeyim favorilere. Bakalım, burada et var. Su var. Süt var. Çikolatalı. Bence bayağı güzel ya. Sular bedava değil mi? Bakayım. Evet, sular bedava. Geliyor mu? Geliyor. Tamam. Bak, V I P waiter yazıyor. Bunları trackleyebilirim bilmiyorum. Tamam, bu bu kadar. Şimdi çıkıp şeye bakmak istiyorum ben. Neydi onun adı? Limuzine falan bakmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, hemen şuradan şöyle limuzini aldım. Limuzini çıkartıyorum. Evet, arabanın yarısı gördüğünüz gibi dört yüz doksan dokuz Robux'a bu kadar oluyor. Evet, gördüğünüz gibi mavi geldi. Çok güzel. Değil mi? Çok güzel. Bakalım. Ee, bildiğime bildiğim kadarıyla arkadaşlar e, iki kat şey geliyor diye biliyorum. İki kat şey geliyor diye biliyorum. Ee, tamam. Bakalım, iki kat ilerliyor diye biliyorum ben V I P'likte. Hemen görev bekleyelim.
Bekleyelim. Bence gayet güzel bu arada arkadaşlar araba falan. Hani araba ultra iyi bir araba. Trade'lenemiyor diye biliyorum ben. Ee, şu an kaç Robux'um var? Benim sıfır Robux'um var hatta. Şuradan bir elli Robux'lu şu Hot doksanları almaya çalışalım, alabiliyor muyuz? Bakıyorum. Gördüğünüz gibi bu Robux yazıyor, alamıyorum arkadaşlar. İnşallah bu videomuzu beğenmişsinizdir. Şöyle güzel bir limuzin ve V I P'lik aldık, artık V I P olduk gördüğünüz gibi. Daha çok ama daha çok böyle videolar istiyorsanız hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Bye bye.